Lale Şiir Şair Emin peri, İlahi İlahi neyle yabansız Mehlesiz Yolumun üstüne Çıkan laleni Kuparım dermeye Elimde gelmir Bu hanım laleni Bu han laleni Ömrümü günümü ona Yüzüme tutup ağlayım. Allah, Allah bir yer göster orada saklayın. Bana yüreğimden yakın aleni. Baktıma gündoğum, baktıma gündoğum günümde yandır. Allah, onsuz ömrü günü Sındırmak istesen, sındırmak istesen sen, beni sındır. Sındırma, sındırma Arif amca, balkonun Sındırma, sındırma Arif amca, balkonun İlahi İlahi, ilahi neyleyim haksız ve etesiz?